Buradayım ben. Buradayım. Kamera. Hayatımda hiç acelemin olmadığı kadar çok acelem var. Aşağıda hamile bir kedi varmış. Ona hemen mama götürmem lazım. Ama aynı zamanda aşağıda Taha da var. Yani bu demek oluyor ki onun da karnı aç. Ve ona kek yaptım. Onu da indirmem lazım. Birazcık aceleli bir giriş oldu ama sizi de çok sevdiğim için sizi de almak istiyorum. Başınız ağrıdıysa özür dilerim. Keki almam gerek. Keki almak için bir kap almam gerek. Bu kapı seçtim bunun için. Hemen keki koyacağım. Yulaflı kekler çok lezzetli oluyor bu arada. Hatta normal unla yapılan kekten ben ne anlatıyorum? Taha diyor ki çabuk gel, ben burada yulaflı kek anlatıyorum. Şunları koyalım. Kahve de yapacaktım termosa ama tabii ki ve tabii ki de geç kaldım. Şimdi hemen keki koyduk. Bebek kediye mama. Bebek kediye mama. O da burada. Bebek kediye mama. Taha kediye, ay Taha bebeğe mama. Hadi ben indim aşağı. Ay neler oldu neler. Hamiş kediye yetişemedim ama başka kedişler yedi mamayı. Neye, niye, kime, ay konuşamıyorum. Kime kısmet, neye, niye? Neydi doğrusu ya? Hava o kadar güzel ki bakın böyle yapıyorum. Ne oluyor biliyor musunuz? Çiçek kokusu geliyor burnuma ya. Bahar gelmiş. Çok güzel.
Burayı güzel yapmışlar.
Evet, burada oturulabilir biliyor musun?
Şimdi ben peyzajı biraz bakımsız kalmış ama gerçi güneşten de olabilir.
Ve şimdi gün batmadan hemen sahil. Ay sahil ne ya? Parka gitmeye çalışıyoruz. Orada yaptığım keki ve Taha'nın aldığı vanilyalı sütü içeceğiz. Ben de içeceğim. Ben de içeceğim.
Hayır.
Aşkım 500 milim, 250 milimi benim.
Ben verdim tüm parasını. 53 TL 50 kuruş.
<laughs> Şurada bir park var, tamam mı? Çok güzel. Orayı da size göstereyim. <gasps> Barış Manço'nun bir videosunu izliyorduk. Bakın buradaki evler ta o zamanlar bile varmış biliyor musunuz?
Bu evde değil mi?
Biraz ilerideki.
Şimdi bu evler yapılmış falan <laughs> hızlı hızlı anlatıyor.
<laughs> Barış Manço. Yıl 2025 11 Mart.
Antalya'mız.
Taha Bey, bize Antalya'yı anlatır mısınız? <gasps> Bisiklet popomu alıveriyordu. Evet Taha Bey.
Evet, Antalya'mız Mart ayında sıcak.
Mart ayında
Ama bir laf vardır, kazma kürek yaktırır diye. Tabii ki.
Mart ne yaptırır?
İşte kadın <laughs> Mart yaktırıyor, Antalya yaktırmıyor. Onu anlatıyor. İşte o nedenle dikkatli olmak lazım.
Şuraya bakar mısınız? Çok güzel bir şehir değil mi ya? Hazır mısınız? Bugün de yaşadım. Bugüne yaşadım derim. Çünkü ne görüyorum biliyor musunuz? Böyle bir manzara görüyorum. Böyle bir gökyüzü, böyle bir deniz. Yani bugünü yaşadım diye yazabilirim günlüğüme. Çok güzel.
Aa, kankim. Ve kekin dibini sıyırdı benim tombişim.
Gelmiyor ki.
Of. Hani karıncalara verecektik dibini?
Vereceğim bu kan. Dur. Bunun arasından bulurlar.
Arasında.
Buranın arasından bahsediyorum. Bunun kabı nerede?
Kabı aşağı düşmemiştir umarım. Almıyor.
Yanlışlıkla aldım. Evet.
Elimdeki şeyi gösteriyorum işte. Bu böyle, şöyle, böyle. Bak çekmiyor onu.
Tamam. Şu an çekiyor.
Şöyle, böyle.
Onu ayarlaman lazım.
Ama eskiden yapmıyordum. O direkt indirince yapıyordu, onu diyorum.
Şu an oldu işte.
Oldu mu?
Hı, olmadı mı?
Bilmem mi? İzlemem lazım.
Al dene, sen çek beni.
Ver canım.
Süt içecek misin?
Ben kahvelisini daha çok seviyorum. Hah, bak şu an sütü inmesi için benim şunu böyle indirmem gerekiyor.
Bak.
Sütü içtim. Süt iniyor. Bak.
Ya bu başka bir şeydi bir de. Hah, oldu. Bak. Şuna basıyorsun bir kere. Yanlış tut. Diğer üstteki.
Neye? Ha. İç şimdi. Aşağı indi. Aa, oldu değil mi keşfettim?
Protein tozu. Evet.
Bu arada kamerayı hallettik. Çok mutluyum. Of. Aşkım buranın adı Kara Ali mi?
Kara Alioğlu.
Ha, Kara Alioğlu Parkı. Antalya'ya bir gün yolunuz düşerse buraya mutlaka ama mutlaka gelin. Burada böyle oturup bir şeyler atıştırabilirsiniz. Çok huzurlu oluyor. Gün doğumu veya günbatımını seçmenizi öneririm. Böyle öğlen vakti değil de. Şu bahar çiçekleri o kadar güzel kokuyor ki. Avucumu aldım kapattım. Avucum hala bununla kokuyor. Çok güzel. Bu arada şu an böyle gün artık batmak üzere, hatta güneş battı. Ve o kadar güzel bir ambiyans var ki bu saatleri çok severim. Şurası da kale içinin üç kapıları bu arada. Bir gün yolunuz yine kale içine düşerse buradan girdiğiniz zaman yürüyüş yapması çok keyifli oluyor. Yetişemedim ya. Benim aşkım bağcığımı bağlamıştı. Ama ben yetişemedim çekmeyi. İyi geldi mi? Yürüyüş, kek.
Geldim.
Bana da bayağı iyi geldi.
Ben dün tiyatroya baktım bu arada.
He.
Dün akşam direkt bilet alıyordum.
Ya alsaydın.
Hemen ChatGPT ile konuştum. Sen uyuyordun ya. Ay dün gündüz. Aşkım balkonda vardı yer. Balkondan izlenir mi diye düşünüp vazgeçtim.
Hangi? Kim?
Böyle korsanlarla ilgili bir oyundu ya. Güzel oyuncular vardı.